Evet, tekrar yayındayız. Bartın'la alakalı olarak Amasra'dan yaklaşık on üç kilometre açıkta Samsun gemisi Atasoy bir. Emekçilerin emeğini görün. Ee, balık pahalı demeyin. Yağmur, çamur, güneş demeden Amasra'dan on üç kilometre açıkta balıkçı teknesine bindik az önce. Ee, kaptanımız bizi kırmadı. Biz de burada emekçileri görüntüleyelim istedik. Bartın'la alakalı medya haber sitesi olarak canlı yayında on üç kilometre açıkta karadan büyük bir gırgır teknesine bindik. Açıkta yine gırgırlar var. Ve e, şu anda palamut avı yapılıyor. Palamut avı buradan çekiliyor. Siz de canlı yayında izliyorsunuz. Kaptan kaç dakika önce mola verdiniz?
Bir saat.
Bir saat.
Ağı atıp çekmek bir saat.
Atıp çekmek bir saat. Gece gündüz yok galiba değil mi? Devamlı. Radardan balık, balık ne tarafta kaptan?
Her tarafta.
Her tarafta. Ama tekneler var, on tane falan burada açıkta bayağı etkili.
Nasiplerini arıyorlar şu anda.
Evet. Palamut şu anda gelmek üzere. Evet.
Kanca
Haydi bakalım.
Niye bakmayın kola?
Haydi bakalım. Bismillah. İşte geliyor. İşte onlar gece gündüz, gece gündüz uğraşıyorlar. Kanca mayna diyor.
Salla abi, salla abi, salla, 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 salla. Mayna.
Bira mayna.
Eziyetli bir deniz analarını dökmek için mayna etti.
Deniz analarını dökmek için mayna etti değil mi?
Çek abi, haydi. Çek, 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 çek.
Amasra'dan on üç kilometre açıktayız. Bir gırgır gemisine bindik. Mola verdi. Bakın ne zorluklarla insanlar ekmeklerini kazanıyorlar. Palamutu görüyorsunuz. Canlı yayında buyurun.
Az daha bir, az daha bir, az daha bir. Çek abi, çek elle, çek elle, çek. Çek abi. Oyna. Oyna.
Ben alt kata diğer taraftan insem daha iyi. Sedat. Sedat ne yapıyorsun? İşte bu da bizim teknemiz.
Çıkan balık. Çıkan balık. Canlı yayında Amasra açıkları. Palamutlar coştu. Maşallah. Evet, canlı yayında görüyorsunuz.
Kaptan biz gideceğiz şimdi, sen atla istersen.
Efendim?
Biz gideceğiz şimdi, sen atla.
Öyle mi?
Aynen.
Tamam. Ee, teşekkür ediyoruz. Kaptanla bir konuşalım mı?
Yok. Şimdi diğer tekne binecek bize, biz gidiyoruz.
Tamam. Tamam, teşekkür, teşekkür ediyoruz. Diğer tekne biniyor şu anda. Yayınımızı buradan sonlandırıyoruz. Ee, bu yayında tarihe geçmiş oldu. Amasra'nın on üç kilometre açığında amatör teknemizde kuzenimle beraber giderken balıkçı ağ- ağlarına e, sermiş ve biz de burada e, rica ettik kaptandan. Atasoy bir. Emeğinize sağlık. Görüşmek üzere.